Anız yakma, pişman olma.
Bir TV yayınlarını TürkSat 3A uydusu üzerinden izlemek için uydu alıcınızın kanal arama modunu manuele getirin. Uydu seçeneğini TürkSat 3A'ya ayarlayın. Frekansı 12685 olarak seçin. Polarizasyonu yatay konuma getirin. Sembol oranını 27500 olarak belirleyin ve yüksek çözünürlüklü yayınlarımızın keyfini çıkarın.
Merhaba değerli izleyenler, Bir TV ekranlarındasınız. Belediyelerde bugüne hoş geldiniz. Öne çıkan gelişmelere göz atalım. İzmir, COP30 sürecinde yerelden küresele güçlü bir ses verdi. Yeşil Kuşaklar temalı etkinlikte doğa temelli çözümler ve iklim dostu kent vizyonu ele alındı. Türkiye'de ilk yerel COP serisinin çıktıları küresel eylem planlarına taşınacak.
İzmir Büyükşehir Belediyesi ile Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği İzmir Ofisi, 2025 Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı, COP30'a giderken yerelden küreseli görmek İzmir'in geleceği Yeşil Kuşaklar başlıklı etkinliği Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nda gerçekleştirildi. Etkinlikte COP İzmir sürecinin doğa temelli çözümlerle küresel iklim mücadelesine nasıl katkı sağlayabileceği tartışıldı. İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Profesör Doktor Pınar Okyay, Türkiye'de ilk yerel COP organizasyonunu İzmir'in başlattığını vurguladı.
Bütün ülkenin dinamikleri her kent için farklı olabiliyor ve aslında söylenen, yani merkezden söylenen bir şey yerelde bazen çok geçerli olamayabiliyor. O yüzden biz kendi ihtiyaçlarımızı, kendi önceliklerimizi kentler olarak ortaya koyalım fikri gelişti. Ve giderek daha önemli bir şekilde kentlerin önemi ortaya çıktığından COP'u da kentlerde yapalım dendi.
Okyay, kentlerin kendi önceliklerini belirlemesi gerekiyor. Bu bilgileri Dünya Sağlık Örgütü ve ICLE toplantılarında sunacağız dedi. Şehir plancısı Ali Faruk Göksu, İzmir'in mavi yeşil altyapısıyla iklim krizine çözüm geliştirebileceğini belirtti.
2004 yılında bugüne kadar kaydedilen en yüksek sıcaklık olmuş. 2050 yılına kadar 216 milyon insan iklim değişikliği nedeniyle yerinden olabilir ki bu başladı. Özellikle okyanustaki adaların batması nedeniyle çoğu insan savaş nedeniyle değil, iklim değişikliği nedeniyle göç etmek zorunda kalıyor.
Yeşil kuşak modeliyle doğayı sisteme dahil etmeliyiz diyen Göksu, İzmir'in Gediz, Küçük Menderes ve Doğu sınırlarını kapsayan bütüncül bir vizyona ihtiyaç duyduğunu söyledi.
Etkinlikte kentin yeşil ve yapılaşmış alanları harita üzerinden incelendi. Yuvarlak masa toplantılarında karbon yutak alanları, doğa rotaları, iklime duyarlı kentleşme gibi başlıklar tartışıldı.
Kuşadası'nda bayram tatilinde müzelere yoğun ilgi vardı. Güvercinada Kalesi'ndeki Deniz Ticaret Tarihi Müzesi 4 günde 5000'den fazla ziyaretçiyi ağırladı. Türkiye'nin ilk deniz ticareti temalı müzesi kültür turizminin yeni cazibe merkezlerinden biri oldu.
Kuşadası Belediyesi'nin Müzeler Kenti vizyonuyla hayata geçirdiği tematik müzeler, Kurban Bayramı'nda ziyaretçi akınına uğradı. Güvercinada Kalesi'nde yer alan Türkiye'nin ilk tematik deniz ticaret müzesi, 4 günlük sürede 5212 kişiyi ağırlayarak dikkat çekti. Haluk Berk Vakfı işbirliğiyle açılan Deniz Ticaret Tarihi Müzesi, konumu ve koleksiyonlarıyla öne çıkıyor. Müze, deniz ticareti, balıkçılık ve gemi batıklarından çıkarılan tarihi eserleriyle ziyaretçilerine zengin bir içerik sunuyor. Teraziler ve ağırlıklar açısından dünyanın en kapsamlı koleksiyonlarından birine sahip olan müze, haftanın 7 günü saat 8.30 ile 00 saatleri arasında ziyaret edilebiliyor.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kurduğu İztam'da her yaştan katılımcıya tarım ve iklim farkındalığı eğitimi veriliyor. Genç çiftçiler sürdürülebilir tarım uygulamalarını yerinde öğrenerek geleceğe hazırlanıyor.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İzmir Tarımı Geliştirme Merkezi İSTAM, 5'ten 80'e her yaştan katılımcıya sürdürülebilir tarım, kuraklıkla mücadele ve doğayla uyumlu yaşam konusunda eğitimler veriyor. Topraksız tarımdan güneş panellerine kadar geniş bir yelpazede uygulamalı eğitim alan gençler, doğayla bağ kurarak önemli bir farkındalık kazanıyor. 16 bin dönümlük alanda kurulu İSTAM, özellikle çocuk ve gençleri tarımla tanıştırıyor. Ziraat mühendislerinin verdiği eğitimlerde gençler ilk kez toprakla temas kurarak üretim sürecini deneyimliyor. Eğitimlere katılan gençlerden Mina Yenihan, iklim krizinin ciddiyetini burada kavradım dedi.
Bitkiler olmazsa bizim de nefesimiz olmaz. Ondan sonra beslenmemiz kötüleşir. Ben de mesela buradan önce hiç farkında değildim, yani böyle sorunlarımızın olduğunu biliyordum ama hiç fark etmemiştim. Böylelikle hem farkındalık geliştirdim. Çevreye verdiğim zararlara daha çok dikkat edeceğim.
Katılımcılara iklim krizi, güneş enerjisi, yağmur hasadı, mantarcılık, organik tarım ve atalık tohumlar gibi başlıklarda hem teorik hem uygulamalı eğitim sunuluyor. Eğitimler İzmir genelinde yaygınlaştırılmak isteniyor.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Fethiye-Rodos hattındaki feribot seferlerinde yolcu garantili ödeme yapılmadığını açıkladı.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Fethiye Rodos feribot hattına ilişkin kamuoyunda yer alan iddialara yanıt verdi. Belediyeden yapılan açıklamada İDO'ya veya başka bir firmaya yurt dışı seferleri için ödeme yapılmadığı, hattın kamu zararına değil, aksine vatandaş lehine rekabet ortamı sağladığı ifade edildi. 2025 yılı başında İDO'nun başvurusuyla başlayan süreç sonucunda sefer izinlerinin mevzuata uygun şekilde verildiği ve yeni hattın Muttaş'a ek maliyet getirmediği belirtildi. Türk bayraklı İDO Marmara adlı feribotun Fethiye Limanı'nda faaliyet gösterdiği, diğer firmalarla aynı hukuki yükümlülüklere tabi olduğu açıklandı. Firmaların liman hizmetleri için ödemelerini düzenli yaptığı vurgulandı. İlave seferlerin gümrüklü alan gelirlerini arttırdığı, kamu kaynaklarının etkin kullanımıyla vatandaşın daha uygun ve kaliteli hizmet aldığı ifade edildi. Açıklamada bazı medya organlarının sistematik karalama ve yalan haberlere imza attığı iddia edilerek bu yayınların Deştin'de planlanan çimento fabrikasına karşı alınan karar sonrasında arttığına dikkat çekildi.
Karşıyaka Belediyesi Beyaz Baretli Kadınlar Projesi'ne destek verdi. TMMOB İzmir Şubesi ile imzalanan protokolle kadın mühendis adaylarına staj ve eğitim imkanı sağlanacak.
Karşıyaka Belediyesi İnşaat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi'nin yürüttüğü Beyaz Baretli Kadınlar Projesi'ne destek veren kurumlar arasına katıldı. Protokolle kadın mühendis adaylarına staj, eğitim ve tanıtım desteği sağlanacak. Karşıyaka Belediye Başkanı Yıldız Ünsal, kadın erkek eşitsizliğinin sıkça görüldüğü inşaat sektöründe ve toplum genelinde değişim yaratabilmek için tüm imkanlarımızla kadın mühendis adaylarının yanında olacağız. Eşitlik mücadelemizi birlikte büyütecek, birlikte güçleneceğiz dedi. Proje kapsamında burs, mentorluk, mühendislik ve toplumsal cinsiyet eğitimleri verilecek. Proje, mühendislikte cinsiyet eşitliği yolunda önemli bir adım oldu.
Değerli izleyenler, bu haberle belediyelerde bugünün sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.